Bugün sizleri kifoz konusunda bilgilendirmek istiyorum. Her zaman olduğu gibi bir hastalığın ne olduğunu anlamak için normalin ne olduğunu bilmemiz gerekir. Onun için de normal bir omurgayı tanıyalım öncelikle. Bu omurganın kalça kısmı, bu da baş kısmı. O andan omurgaya baktığınızda omurganın boyun kısmında hafif bir eğrilik olduğunu görürsünüz. Sırt kısmında bunu dengelemek için başka bir eğrilik olduğunu görürsünüz. Lomber kısmında da bunu dengelemek için yine başka bir eğrilik olduğunu görürsünüz. Bu aslında omurganın ahenkli bir halidir. Bunların her birisi kendi içinde bir dengededir. Ama bazen istemediğimiz hadiseler ya da beklenmedik olaylar nedeniyle omurgada bir takım sorunlar çıkar. Bunlar normalde omurganın karşıyı rahat görmesini sağlayabilecek pozisyonundan sapmasına neden olur. Ne olur? Bunu çıkartalım. Omurga kendi içinde böyle eğilmeye başlar. Yandan baktığınızda böyle bir omurga görürsünüz. İşte biz buna kamburluk ya da kifoz diyoruz. Omurganın öne doğru eğilmesine ve başımızın öne doğru düşmesi durumuna kifoz ya da kamburluk diyoruz. Bu zannedildiği gibi sadece sırtta değil, belde de gerçekleşebilir, boyunda da gerçekleşebilir, sırtla boynun birleştiği yerde de gerçekleşebilir. Bunların da dereceleri var. Yani normalde bizim omurgamızda zaten yandan bakıldığınızda hafif eğrilikler var. Biz bunların üzerinde sapmalara kifoz adını veriyoruz. Her kifoz hastalık mıdır? Hayır, bazen duruş bozukluğuna bağlı da kifozlar görülebilir. Tedaviye karar verirken onun için öncelikle neden olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Sonra bunların dereceleri var. Onlara bakıyoruz ve algoritmamızı, tedavi algoritmamızı buna göre şekillendiriyoruz.